Herkese merhaba. Merhaba. Sen de söyleyebilir misin? Merhaba. Merhaba. Aferin. Bunun kim olduğunu bilen var mı? Bu anne. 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 Merhaba anne. Hadi sen de anneye merhaba de. Merhaba. Aferin. Hadi annemize sarılalım mı? Sarılalım annemize. Anneciğim. Annemi çok seviyorum. Peki annemize öpücük yollayalım mı? Hı? Mua! Hadi sen de öpücük yap. Mua! Aferin. Peki babamız nerede? Hadi babamızı da çağıralım mı? Baba, gel, gel, gel. Baba, gel, gel, gel. Babamız geldi. Hadi sen de söyle. Baba, baba, baba. Aferin. Peki babamızı da sarılalım mı? Babamızı da sarılalım sıkı sıkı. Babamı çok seviyorum. Peki babamıza da öpücük yollayalım mı? Hadi yollayalım. Hadi sen de yolla. Aferin. Hmm. Hadi annemiz ve babamızla top oynayalım, olur mu? Hadi gel. Annemiz burada, babamız burada olsun. Ah, ama bizim topumuz nerede? Hmm. Hadi topu çağıralım mı birlikte? Top, neredesin? Gel, gel, gel. Gel top, gel, gel, gel. Topumuz geldi. Hadi topumuzu anneye atalım, olur mu? Hop. Annemiz topu tuttu.
Anneye alkış yapalım. Aferin anne. Gördün mü? Annemiz babamıza topu attı. Nasıl attı topu? Hop diye attı. Babamız topu tuttu. Hadi babaya da alkış yapalım. Alkış. Aferin. Hadi bir şarkı söyleyelim mi? Anneni biliyorsan alkışla. Babanı biliyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni biliyorsan sen de alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan sen de alkışla. Eğer sen de mutluysan alkışla. Eğer sen de mutluysan alkışla. Eğer sen de mutluysan ve bunu biliyorsan haydi durma sen de alkışla. Eğer sen de mutluysan şimdi dön. Eğer sen de mutluysan şimdi dön. Eğer sen de mutluysan ve bunu biliyorsan haydi durma sen de etrafında dön. Eğer sen de mutluysan şık şık yap. Eğer sen de mutluysan şık şık yap. Eğer sen de mutluysan ve bunu biliyorsan haydi durma sen de parmağınla yap. Aferin.